Herkese yapışık ikizimle merhaba. Bugün birazcık yapışık ikiz gibi gezeceğiz. Çünkü canı öyle istiyor. <laughs> Bugün annemgilde kalacağım ve böyle dedim bir vlog çekelim. Saat 2 ve ben anca hazırlandım ettim falan, anca oldu yani. İki günü birlikte çekmeyi düşünüyorum. Birazcık bakalım vakit geçirelim ve hep beraber geçirmiş olalım bunu da. Öyle biz şimdi Mehmet Poyraz'la hazırız. Anneannemizi bekliyoruz. Sonra gideceğiz. Para yatırmam gerekiyordu. Paramı yatırdım. Şimdi eve gideceğim Mehmet Poyraz annemle birlikte. Şimdi eve geldik. Hava çok güzel. Esiyor ama güzel. Bayağı güneş falan var. Ben eşyalarımı alacağım yine. Bebek arabasını şöyle sığdırdık. Araba lazım. <laughs> Neyse ben eşyalarımı alıp yukarı çıkıyorum. Orada muhabbete devam ederiz. Şu an daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ayakkabılarım gıcırdıyor. Yarın anneannemgil gelecekmiş annemgile. O yüzden biz de böyle pasta falan yapalım dedik. Malzeme eksikmiş. Şimdi malzeme almaya gidiyoruz. Ondan sonra pasta falan yapacağız. Hatta tariflerini sizinle de paylaşırım. Çok güzel şeyler var aklımda. Şimdi market alışverişimi yaptım. Şöyle yumurtamız falan bir yokmuş. Karanlıktayım tabii, gözükmüyorum ama sesimi duyuyorsunuzdur mutlaka. Şimdi eve gidiyorum. Yemek yedikten sonra başlayacağım. Tripodum yanımda olmadığı için birazcık sallantılı çekiyorum. Kusura bakmayın. Malzemeleri gösteriyorum hemen. Beyaz peynir, su, süt, sıvı yağ, krem peynir, maydanoz, un, şeker, yumurta, yaş maya ve tuz. Malzemelerim bu kadar. Şimdi hazırlanışını göstereceğim hemen. Yoğurma kabının içine yaş maya, su, süt ve şekeri koydum. Yaş maya eriyene kadar bunu yoğuracağım. Mayamı iyice ezdim ve alüminyum folyo ile şöyle kapattım. Bu birazcık kendini işte toparlayacak, kabaracak. Sonra devam edeceğim. Sıvı yağımı, yumurta aklarımı ve tuzumu ilave edip tekrardan karıştırdım. Şimdi içine un azar azar döküp yoğurmaya başlayacağım.
Şimdi annemle iki kek arasında kahve içeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Kahvemi içtim. Hamurum da kabarırken ben de lömbedek tatlımı yapacağım. Evet, ismi çok değişik ama çok güzel bir tatlı. Şimdi malzemelerini hemen söylüyorum. Un, kabartma tozu, şeker, sıvı yağ, yoğurt, yumurta ve su. Yumurtamı, yoğurdumu, sıvı yağımı ve hamur kabartma tozumu içine döktüm ve iyice çırptım. Şimdi yavaş yavaş un döküp bunu hamur haline getireceğim. Hamurumu hazırladım. Şöyle bir kıvamı var. Şimdi bunları ceviz boyunda yuvarlayıp gördüğünüz gibi tepsime yağlı kağıt serdim. Onun üzerine koyacağım. Lömbedeklerimi hazırladım. Şimdi fırına koyacağım. 15 dakika sonra çıkartacağım. Lömbedek tatlım hazırlanırken ben de şu an şerbetini hazırlıyorum. Şekerlerimi ve suyumu ilave ettim. Hiçbir şekilde kaynatmadan sadece şekerlerim eriyene kadar karıştıracağım. Lömbedeklerim çıktı. Burada da birazcık daha karışması gerekiyor şerbetimin. Ama iyi aslında. Şimdi bunları borcama koyup üzerine de şerbeti koyacağım. Bu da lömbedek tatlımın son hali. Şerbetini iyice çekti. Azıcık kaldı. Böyle kocaman şişti. Hamurum mayalandı. Birazcık da havasını almak için 2-3 yoğurdum. Şimdi ceviz büyüklüğünde, hatta bayağı büyük işte, tepsiye dizeceğim. Sonra fırına koyacağım. Bu arada poğaçamın iç harcını da hazırladım. Beyaz peynirle labne peyniri böyle birbiriyle karıştırdım, ezdim. Maydanozlarımı da ince ince böyle doğradım. Şimdi poğaçalarım soğuduktan sonra içine labne peynirini koyacağım. Üzerine de maydanoz koyacağım. Evet, sakallı poğaçalarım bitti. Tadı efsane. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Herkese günaydın. Daha yeni uyandım sayılır. O yüzden tipim falan bayağı kötü. Kusura bakmayın. Anneannem gelmeyeceklermiş. Ama ben yine de pastamın geri kalanını yapacağım.
O yüzden direkt elimi yüzümü yıkadıktan sonra pastaya geçeceğim. Onu da paylaşayım sizinle. Sonra başka şeyler yapacağız. Malzemelerimi ayarladım. Hemen şöyle size göstereyim. Sıvı yağ, şeker, süt, kabartma tozu ve vanilin, un, damla çikolata, yumurta, bir de Nesquik var. Bunları şimdi malzemeleri ekleyerek karıştıracağım. Şeker ve yumurtayı iyice çırptım. Kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi yağ, süt, un ve kabartma tozu, vanilyayı koyacağım. Öyle çırpacağım. Fırına koydum. Şimdi çay içiyorum. Hem de onun kabarmasını bekliyorum. O sırada sipariş gireceğim. Onları da gireyim. En azından vakitten kazanmış olurum. Sıra orkideme geldi. Ben bunu A101'den 30 liraya almıştım. Şöyle minicik dalı var ama çok kötü olmuş böyle yaprakları falan. Şimdi bunun bir de içine toprak koymuşlar. Normalde bunun toprağı yani böyle değil. Şimdi onu değiştireceğiz annemle birlikte. Şuraya topraklarını boşaltacağım ve bu topraktan kullanacağım. Orkidemi toprağını değiştirdim. Şöyle koydum. İçinden ben toprak çıkacak sanıyordum ama şöyle sünger çıktı. Odaklamadan şöyle sünger çıktı. Bu mahvetmiş. Hatta şöyle çimlenmiş bile. Şuralarını göstereyim. Çimlenmiş bile. Bilmiyorum, inşallah yaşar. Bazı kötü köklerini kestim. Toprağını koydum. Şimdi sulayacağım. Çıkacak gibi ama bilmiyorum. Dalı da şöyle minicik şuradan bir çıktı. Odaklamıyor. Heh. İnşallah çıkar. Şunlar ölmüş çiçekleri. Yani hangi renkte hiçbir fikrim yok. Bunda bize sürpriz olacak. Tam orkidemi suluyordum ve bakın neyimi buldum. Kaktüsüm. Bunu bekarken annemgilde bırakmıştım evleneceğim sıra. Annem de pek kaktüsten anlamadığı için kurutmuş. <laughs> Ama bir sürü yavrucakları çıkmış. Şimdi onu da sulayacağım ve birazcık toprak ekleyeceğim. Şu altında gördüğünüz gibi bakın küçük yavruları kök çıkartmış. Onlara da hem toprak vermiş olayım. Buna da birazcık toprak döküp ikisini birlikte sulayacağım. Bu da kekimizin son hali. Güzel güzel kabarmış, hatta üstten çatlamış bile. Tadını bilmiyorum şu an, bakacağım. Biz şimdi Real'e gideceğiz. O yüzden hazırlandık. Arabaya doğru gidiyoruz.
Elsi'ye geldik şimdi. Annemle birlikte bakacağız. Bakalım Mehmet Poyraz'da neler var. Düğün var. Onun için bir şeyler seçeceğiz. En son Real'de kalmışız. Fakat onun üzerine ben eve geldim. Hatta sabah oldu. Kapanış yapmayı unutmuşum. O yüzden şimdi yapayım dedim. Ben çok güzel bir zaman geçirdim. İnşallah siz de benimle birlikte güzel bir vakit geçirmişsinizdir. Tariflerimin tadını soracak olursanız çok güzellerdi. Fakat en son yaptığım kekin içine Nesquik koymasanız da olurmuş. Hani ben onu öyle gördüm bir deneyeyim dedim ama hiçbir tadı hiçbir şeyi yok. Ama hani üzüm görünümlü olsun fakat içinde üzüm olmasın falan diye düşünürseniz o zaman koyabilirsiniz. Benim böyleydi. İnşallah dediğim gibi eğlenmişsinizdir. O zaman bu hafta da böyle olmuş olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.